Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hoş geldiniz. Birazdan dedem gelecek. Valla sezonun son maçı. İyisiyle kötüsüyle bir sezon daha geride bırakıyoruz. Yani dünkü geçen skor, yani bilmiyorum ya, hani artık böyle her şeyi dediğim gibi hissediyorum. Ama bir yandan da susmak da istemiyorum. Yani çok garip. Fenerbahçe'yi yönetenler Fenerbahçe'yi çok zor bir duruma sokuyor. Dün de biliyorsunuz Tadic ve Dzeko'yla vedalaştık. Üzüldüm ama bunca 2 yıldır verdikleri emek her zaman bizim aklımızda olacak. Bugün taraftarımız yürüdü Ali Koç istifa etti diye. Yani ben yine diyorum, taraftara kulaklarını kapatmasınlar. Yani herkes burada Fenerbahçe'nin iyiliğini istiyor. Ama Fenerbahçe sahipsiz. Fenerbahçe 7 yıldır yanlış yönetiliyor. Maçta son kez taraftarı alkışlatıp Dzeko'yla Tadic'i plaket verilebilirdi. Yani plaket dün verilmiş. Dün bakıyoruz fotoğrafta, yani yemekhanede veriliyor. Tüpler var orada, bulaşıklar var. Yani Allah aşkına hani şu anki yönetim şey anlıyor. Fenerbahçe taraftarı biz bir şey yapmasak da bize tepkililer. Ya öyle bir şey yok. Siz yönetemiyorsunuz. 7 yıldır da yönetemediniz. Hala bana mesela küfür haricinde geliyor. Tamam, Ali Koç'u da tutabilirsiniz. Bakın diyorum ki bütün başkan adaylarını, şu anki başkanı, yönetimi de tutabilirsiniz. Bunda herkes serbest. Ama yani şu görünen şey hoş mu ya? Yani sezonu nasıl bitiriyoruz? Nasıl hayal kırıklığıyla bitiriyoruz? Yani hala böyle saçma sapan adımlar atılıyor. Yani şu anki mevcut yönetimin yapması gereken tek şey Haziran'da kongre yapıp, yani bence istifa etmek, ama istifa etmeyip de tekrardan aday oluyorsanız da sizin bileceğiniz bir şey aday olmak. Yani bana göre istifa etmeniz, bana göre artık Fenerbahçe'ye bırakmanız. Yani çünkü siz artık olumlu bir şey yapsanız dahi bunu taraftarda yok hükmündesiniz ve bunu anlamıyorsunuz. Yani üzücü. Yine geldik, sezonu kapatıyoruz. Yani keşke daha farklı kapatabilseydik. Yani inanın bu taraftar size tepkili, Fenerbahçe'ye değil. Bana da yazıyorlar. Yani mesela taraftarlar da şey istiyor. Fenerbahçe gitsin, küme düşmüş takımdan 4 yesin ama biz susalım. Fenerbahçe gitsin başarısız olsun, biz susalım. Konuşmayalım, ortamı bozmayalım, germeyelim. Arkadaşlar Fenerbahçe başarısızsa konuşacağız biz ya. Yani Fenerbahçe başarısız ise konuşmamız bizim gayet normal değil mi? Yani eleştirmemiz gayet normal değil mi? Eleştiri kültürünü bile bu yönetim istemiyor. Yani Ali Koç'un bir an önce Fenerbahçe'ye bırakması lazım. Fenerbahçe'ye şu andan sonra yapacağı tek iş o olur. Biz de önümüze bakalım. Olmuyor çünkü ya 7 yıldır olmadı. Olmayacak. Olmayacak. Olmayacak arkadaşım. Ya keşke olsa. Ya ben Ali Koç'un başarılı olmasını ondan daha çok istiyordum ha. Yani hani hala ama şu an yok. Olmuyor çünkü. Olmayacak.
Üzücü bir durum yani. Ya bu binlerce kişi toplanmış, yürümüş. Yani taraftarın çoğu sizi istemiyor. Yani sizin yapacağınız hiçbir şeyi istemiyor artık taraftar. Bu kadar inatlaşmayın artık. Takım bu kadar ayrıştırmayın. Yeter. Sen, ben, o, şu, bu yok. Fenerbahçe var. Ve Fenerbahçe elimizden kayıyor bizim yani. Çok yazık. Çok yazık. Çok acemice yönetiliyor Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin iyiliğini istemekten başka da bizim art niyetimiz yok açıkçası.
Tekrar birlikte
Ali Koç ve yönetimindeki hiç kimseyi yani tanımam etmem, anladınız mı?
Fenerbahçe Tümosan Konyaspor geliyor.
Yani isim olarak tanıyoruz. Normalde tanımayız, etmeyiz. Herhangi bir kinimiz, nefretimiz yok.
81 puan topladı Sarı lacivertliler.
Fenerbahçelerin tek amacı Fenerbahçe'yi eski günlerine geri döndürmek. Fenerbahçe'yi savaşan bir takım olarak görmek.
Galibiyet aldı Fenerbahçe takımı.
Fenerbahçe'yi eski Fenerbahçe olarak görmek. Yani tek temennimiz de bu açıkçası bizim.
Bakalım haftada nasıl gidiyor? Orada Arkaya kadar düşme toparlamayı başardılar ve aldıkları galibiyetlerle birlikte ligde kalmayı garantilemiş bir şekilde bu deplasmana geldi Tümosan Konyaspor.
Fenerbahçe'nin başarısı. Yönetici adayları da şu an var Fenerbahçe'de. Hiç kimse benim babamın oğlu değil. Hani bizim için tek şey Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin iyiliği. Ama yöneticiler şu an çok yanlış bir yöne gidiyor.
Umut Nayir şu anda santra noktasında eski bir Fenerbahçeli.
Yani şu stadyuma bak.
Maça Tümosan Konyaspor başlayacak. Ben Çağatay Ünsal maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağım.
Ya yazık günah, anladınız mı? Hani insanları futboldan soğuttunuz.
Hakem Oğuzhan Çakır'ın ilk düdüğünü bekliyoruz.
Fenerbahçelilere ya bir tane futbol zevkimiz vardı. Hakikaten soğuttunuz ya. Ya ben bunları söyleyince de kötü ben oluyorum. Ha, olursam da olayım. Fenerbahçe iyi olsun, ben kötü olmaya razıyım.
Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Gol pozisyonu Melih karşı karşıya. Melih vurdu, gol! Maçın başında golü atıyor Melih. Sevinmiyor bu gole eski Fenerbahçeli.
Bitmişiz ya biz.
Melih Bostan 4.
Hakikaten bitmişiz.
dakika. Konyaspor maçı golle açıyor.
Moralim bozuk.
Yok ya, ne morali bozacağım artık bu saatten sonra.
Şampiyonu.
Yani görmemiz lazım hani.
Şampiyon olacağı yok.
Ya ben burada
Bütün pislikler meydana çıkıyor.
İlk 11'de Beşiktaş maçında oynamıştı
iki sene daha, iki sene daha yani
Evet.
yalnızca.
eğer iki sene
Ya ben mesela kendim Ali Koç'u seviyorum ama şansı yok.
İşte Deniz'in uzun topu.
Ondan sonra demek ki bu işin içinde bir yanlış düzenleme var.
Umut böyle indirdi. Hasan Dao.
tabii yanlış plan. Ya dediğim gibi
Evet.
Sonrasında Melih çaprazda.
arkadaşlar hani başta ne umutlarla gelindi, tamam mı?
Mesela sevdiğim adam.
Köşeye öne geçiriyor Tümosan Konyaspor.
Adama bak, adam şeyden çıkıyor.
Golle açıldı maç.
Bak şuraya bak.
Başta ne umutlarla gelindi.
Ha.
Tamam, bir iki sene zaten verdik vereceğimiz ama 7 senede bir başarı yok ortada.
Melih Bostan.
Ya rezilliklerde üst boyu. Şimdi biz bunları konuşunca Fenerbahçe düşmanı olmuyoruz.
Evet.
Biz Fenerbahçe'nin yararına konuşuyoruz. Ben özellikle zaten bakın
Sanki adamlar mahsus maçı şey diyor ya.
Santra yapılacak.
özellikle ben zaten arkadaşlar, tamam mı?
Melih'in attığı gol.
Bizim tamamen şansımızın bittiği anda konuşacağımı söyledim. Konuşacağım. Ya biz böyle gidersek ve Ali Koç böyle direnmeye devam ederse yönetimi böyle.
Şu anda Oğuzhan Çakır henüz santrayı göstermiş değil.
Ya biz seneyi de kaybedeceğiz.
Buraya.
Ondan önceki seneyi de kaybedeceğiz yani.
Ne maçı iptal mi edecek? Gol.
Üzücü.
Melih Bostan golü attı 4.
Üzücü yani.
dakika.
Fenerbahçe bitmiş, bitmiş.
İsmail.
Bitmiş, sayıdan bitmiş.
İrfan Can.
Yazık ya. Yani taraftara da artık bu eziyeti çektirmeyin ya.
Milan Skriniar.
Ya olmuyor.
Tekrar İsmail.
Başaramıyorsunuz. Yapamıyorsunuz yani.
Şimdi sola Kostić.
Olmuyor yani ya.
İrfan Can içeri sokuldu. İrfan Can kaleyi düşündü. Yandan dışarı gidiyor. İrfan Can kale.
Bitmiş ya. O adam takımı çalıştırmıyor.
Yarı otomatik offside sisteminden gelen görüntü.
Daha halen o adamı tutuyorsun ya.
Melih Bostan burada offside'da değil.
Başta bir daha seçilince ne dediniz? Seçimde, Haziran'da. Ne dediniz Allah aşkına bir kere yani iyi ki Ali Koç'la devam etmişiz diyeceksiniz dediniz.
İrfan Can riskli hareketler.
Bak.
Ve taraftarın %80'i iyi ki Ali Koç'la devam ettik demiyor. Şampiyonluk sözü vermeyeceğim, bir takım kuracağım dediniz.
Eski takımı Fenerbahçe'ye. Hasan Dao gençlik kazandırdı oyuna.
Kuramadınız. Yani sonra taraftar <clears throat> suçlu oluyor. Sonra taraftar takımını sevmiyor oluyor.
Şimdi ceza sahasına gönderilen top Skriniar karşılıyor. İrfan Can Guilherme arkasında.
Yani gözümüzün önünde eridi yani 7 yılda. Hani biz konuşacağız tabii ki de.
İrfan Can Fred'den içeriye En-Nesyri sekti. Szymański vurdu. Kalecinin üzerine gitti top Deniz.
Kale.
Sola Kostić orta pozisyonu. Kostić yaptı ortaya, arkaya doğru Yusuf En-Nesyri yükseldi. Dışarı gidiyor top. Yusuf kaçamadı toptan. Sert bir vuruştu.
Oynamıyor. Hiç işten gelerek oynamıyor. Biliyor musun? Kafada maçı
Deniz Ertaş kale vuruşunu kullanıyor.
Hiçbiri işten gelerek oynamıyor ki.
kafada maçı bitirmişler.
Bostan ekibi kalkıyor.
Taraftarlar yani agresifleşebilir arkadaşlar. Yani kaç yıldır ortada bir başarı yok. Sonra taraftar neden ısıtıyor abi?
Skriniar da girdi ikili mücadele.
Islıklayacak, eleştirecek taraftar sizi.
Ve oyunda hareketlendi. Girdi. Ve ilk yarı bitiyor değerli seyirciler.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Trendyol Süper Lig 38.
Yani kötü bir futbol oynuyoruz.
haftasında ilk yarı skoru Fenerbahçe 0, Tümosan Konyaspor 1.
Yine yani biraz yani ataklarımız falan oldu ama kötüydü genel olarak.
Gol kralı Rafael Leao ekranda gibi
Onların hiç atağı olmadı ki.
Geldiler, gol attılar, bitti.
Bostan'dan geldi.
Bir atak var oldu, orada gol oldu.
Hasan Dao asisti yapan isim oldu. Tümosan Konyaspor soyunma odasına gönderiyor Fenerbahçe.
Ya bakın yani şöyle bir şey yapmaya karar verdim arkadaşlar. İkinci yarıyı büyük ihtimal çekmeyiz biz. Dedem burada izler ama biz çekmeyiz.
Göndermesine karşılık Rafael Gale tabelayı değiştiremedi.
Böylece yönetim istifa diyerek sezonu kapatalım. Biz de eylemimizi böyle yapalım.
Bir şut, bir isabet, bir gol Tümosan Konyaspor.
Stadyuma gelmemişler, eylem yapmışlar taraftarımız. Biz de taraftarımıza katılalım bu eylemde. Onlar stadyuma gelip izlemiyorlarsa biz de ilk yarıda affınıza sığınarak ilk yarının editini yapacağım sadece.
İrfan Can ekranda. Eski Fenerbahçeli Melih Bostan'ın kaydettiği golle ilk yarıyı 1-0.
İkinci yarının olmayacak videoda. Seneye artık inşallah daha güzel yarınlarda buluşuruz.
Ve ilk yarı tamamlandı değerli izleyenler. Seyircilerimiz Konyaspor soyunma odasına Fenerbahçe karşısında
Değil mi Dedişkom? Biz videolar çekmeye devam edeceğiz.
Bunlar biraz zor.
<laughs> Ama biraz zor diyor dedem ama.
<laughs>
Ya dede, dediğim gibi dedem ikinci yarıyı izleyecek ama ben hani bu ilk yarının editini yapar
Bu gidişle zor.
Ve isabetli.
atarım. Böyle size de hani bu senenin vedasını yapalım dedim.
4. dakikada golü kaydettiği Fenerbahçe'nin altyapı Skriniar.
Ya bu kadar taraftarla inatlaşmaya gerek yok.
4. dakikada Fenerbahçe'nin golü golle de geçti Konyaspor.
Takımın hali ortada. Yönetim şekli ortada. Artık bir değişim şart.
Golden sonraki bölgelerde Fenerbahçe'nin mücadelesi soyunma esnasında geliştirdiği ataklardan ceza sahası dışından
Olmuyor, olmayacak. Bunu siz de farkınıza varmanız lazım aslında. Dediğim gibi her Başkanı tutabilirsiniz, her başkan adayını tutabilirsiniz ama sizin önceliğiniz Fenerbahçe olmalı. Fenerbahçe kötüyse iyi numarası yapılamaz. Her şey yolundaymış gibi yapılamaz. Bir şeyler varsa onu, ya bir de eleştiri kültürü, yani eleştiri kültürünü kaybettik biz. Yani 7 yılda bir kupası olan yönetimi eleştirmeyeceksek biz neyi eleştireceğiz? Ya bir sürü konuş, ya burada oturursa bir iki saat konuşuruz yani. Dediğim gibi dedem ikinci yarıyı izleyecek ama bu kanalda ikinci yarı olmayacak. Böyle biz de taraftarımızın bugünkü eylemine katkıda bulunmuş olduk. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Yani sonsuza kadar, yani dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe. Kendinize dikkat edin. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.